Türkiye'de 3-4 gündür bu Ahmet Davutoğlu'nun televizyon programlarına katılıp oralarda yaptığı açıklamalar konuşuluyor. Önce kalktı dedi ki biz öyle bir ittifak kurduk ki Millet İttifakı, Cumhurbaşkanı adayını belirleyeceğiz ama bu Cumhurbaşkanı adayı öyle kendi kafasına göre ülkeyi yönetmeyecek. Bizim 6 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak ve ne karar alınacaksa, mesela bir yere bir şey atanacak, bir kanun çıkarılacak veyahut da kanun çıkarmayı genelde meclis organize ediyor da, yani bir karar verilecek, bir atama yapılacak, bir hamle yapılacak. Cumhurbaşkanı bunların hiçbir tanesini kendisi yapmayacak. Bizim 6 lidere getirecek ve o 6 lider bakacak, uygun görürse tamam diyecek ve o Cumhurbaşkanı da onu yapacak. Bunu biz protokolle böyle ayarladık diye millet dedi ki aga ne 6 parti lideri? Siz Tayyip Erdoğan'a partili Cumhurbaşkanı mı olur diye ortalıkta geziyorsunuz. Şimdi 6 tane parti liderinin yöneteceği bir Türkiye modeli insanların önüne koyuyorsunuz. Başta da bir tane kukla olacak. Öyle bir açıklama yaptı. Şimdi bu açıklama yapılır yapılmaz herkes ayağa kalktı. Millet İttifakı'na destek verenler de, karşısında olanlar da anayasal bir suç işleneceğini ve anayasanın ortaya koyduğu maddenin dışına çıkılarak bir hamle yapılacağını söyleyince bu Ahmet Davutoğlu bu sefer ertesi günü başka bir kanala çıktı. Bu sefer de dedi ki ya benim oradaki söylemim yanlış anlaşıldı. Hani tabii Cumhurbaşkanı'nın anayasanın verdiği yetkiler var ama biz etik olarak, prensip olarak aramızda bir protokol uyguladığımızdan o protokol doğrultusunda hareket edeceğiz. Yani resmi olarak herhalde orada Cumhurbaşkanı olacak. Cumhurbaşkanı'nın imza ettiği, Cumhurbaşkanı'nın, çünkü anayasada diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası, hani milletin önüne getirip de referandumda milletin onayladığı ve bundan sonra bu olacak dediği o anayasanın maddesinde diyor ki Cumhurbaşkanlığının yetkileri devredilemez diyor. Ama bunlar diyor ki Cumhurbaşkanı yetkileri bize devredecek. Ertesi günü çıktı bir kanalda dedi ki ya bir şey söyleyeceğim dedi. Benim dünkü konuşmalarım yanlış anlaşıldı. Yani ben evet Cumhurbaşkanı kendi kanalı ama bize danışacak. Bize onayına sunacak. Önemsiz işleri kendi halletsin. Peki bu işlerin önemli mi önemsiz olduğunu kim karar veriyor? Bu da bir soru işareti. Neyse sunucu da sordu ona. Dedi ya Sayın Genel Başkan, diyelim ki dedi Cumhurbaşkanı bir karar alırken size danışmadı, sormadı size. Kendisi kararı verdi, sizi de tınlamadı. Adam %51, %52 oy almış. Senin %1'lik oyuna mı bakacak? Kendi karar verse ne olur diye. O da eğer öyle bir durum söz konusu olursa Cumhurbaşkanı aldığımız kararları kabul etmezse kriz çıkar, meclis desteğini kaybeder Ve ülke yeniden seçime gider. Şimdi sen bunu millete dediğin zaman bu millet o koalisyon döneminde bir türlü anlaşamayan, bir türlü bir noktada buluşamayan ve sonrasında da 6 ayda bir, bir senede bir, 1,5 senede bir seçime giderek, erken seçim yaparak, saçma sapan plan programlar yaparak bu milletin 80 senesini çalanlara bu millet son referandumda artık böyle bir sistem yok dedi. Ama Ahmet Davutoğlu diyor ki biz o eski sistemdeki duruma taşıyacağız olayı. Şimdi kaç tane bir şey söyleyeyim size, ondan sonra bir değerlendireceğim bu olayı. Ardından Halk TV'de Şirin Payzın çıktı, bu Ahmet Davutoğlu'nun konuşmalarını böyle bir değerlendirdi onu. Barış Terkoğlu, Emin Çapa, Şirin Payzın Halk TV'de oturdular. Aslında biraz değişiklik var. Güzel de oldu. En nihayetinde son 20 gündür 24 saat eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in cinayeti, işte MHP'si, bağlantıları, Avrupa'sı, Amerika'sı, son bir 15-20 gündür devamlı bunu konuşuyorlardı. Şirin Payzın bu sabah konuyu değiştirdi. Dedi ki Ahmet Davutoğlu böyle bir özgüven nereden geldi? Davutoğlu şu anda anketlerde %1. %1 gene iyi rakam vermiş Şirin Payzın. İyi rakam vermiş. Hala kendisini AK Parti'nin içindeki başbakan sıfatıyla görerek konuşuyor. Vay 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 vay. Dur. Şunu hatırlatalım. Davutoğlu başbakan olarak bir seçim kazanmadı. Cumhurbaşkanı tarafından başbakan olarak atandı. Davutoğlu sürekli açıklama yapıyor. Sürekli çıkıp seçmeni umutsuzluğa sürükleyecek bir trendi oluşturdu. Şirin Payzın Halk TV'de Ahmet Davutoğlu'nu yatırdılar masaya. Biri oradan tokat vuruyor, öbürü oradan vuruyor. Ama bu arada bazı şeylerin itirafını yapıyorlar. Bu Şirin Payzın ve onun gibi olanlar uzun zamandır Ahmet Davutoğlu'nun AK Parti Genel Başkanı iken aldığı %40 küsürlük oyu Ahmet Davutoğlu aldı zannediyorlardı. Ona göre konuşuyorlardı ve Ahmet Davutoğlu'na da AK Parti içerisinde darbe yapılıp görevden alındığını, başbakanlığı bıraktırmak zorunda kaldıkları tarzında böyle bir mağdur edebiyatı yapıyorlardı. Ama Şirin Payzın o edebiyatı kaldırdı, kenara koydu ve Ahmet Davutoğlu'na dedi ki halen daha ortalıkta böyle başbakan sıfatıyla AK Parti'de %49 oy almış bir adam olarak konuşma. Çünkü sen seçimlere girip de başbakan falan seçilmedin. Tayyip Erdoğan seni oraya oturtturdu. Bu millet de sana oy verdi. AK Parti'ye ve Tayyip Erdoğan'a oy verdi. Sen o oyu kendine zannetme dedi. Yani bunun üstüne bir de bir küfür etseydi tamam olacaktı <laughs> yani. O kadar, daha ne yapsın kadın yani, daha ne desin Şirin Payzın. Şimdi bu manzarayı gördüğümüz zaman bunun yanında bir saniye dur, biraz daha herkesin açıklamasını konuşalım ki. Ondan sonra Barış Yarkadaş da bir açıklama yaptı. Bu eski Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilidir. Kendisi aynı zamanda da TV Yüz'de de gazetecilik yapıyor. Orada yazıları var TV Yüz'de. Diyor ki ya Ahmet Davutoğlu'na ne demeli? Davutoğlu %0.3 bak düştü. Şirin Payzın ona %1 vermişti. Barış Yarkadaş'a gelince %0.3 oy oranıyla Türkiye'yi yönetmek istiyor. Bu ne demokrasinin temel kurallarına ne de eşitlik ilkesine uyuyor. Günaydın. Devam. Altılı Masa'da Ahmet Davutoğlu, içeriden gelen bazı bilgilerde de herkes şunu söylüyor. O altılı masada olanların hepsi. Abi diyor bu Ahmet Davutoğlu bu konuşuyor, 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 konuşuyor. Fuzuli konuşuyor, yarım saat konuşuyor, 2 saat konuşuyor. Bunu susturamıyoruz. Her konuda bir bilgisi var. Her konuda ahkam kesiyor. Kendisi böyle Türkiye'yi yönetmiş, siyaseti uçmuş, kaçmış böyle zannediyor. Bu devamlı konuşuyor. Altılı masa bundan bıktı. Şimdi Şirin Payzın diyorna ki ulan %1 oyun var, ne bıdı bıdı yapıyorsun. Barış Yarkadaş diyor ki Şirin Payzın yine iyi pay vermiş. Ne %1'i? Bunun %0.3 oyu var. Halen daha kendisini kral zannediyor diyor. Bunu altta tabanla konuşmaya başladığın zaman başka başka tespitler de çıkar ama ben en azından şunu söyleyeyim. Anladınız mı Ahmet Davutoğlu'nu AK Parti'den Tayyip Erdoğan niye gönderdi diye? İşte bundan dolayı gönderdi. Bu adam ağzını tutamıyor. Bu adam önüne gelenle konuşuyor. Sanki Türkiye'de siyaseti o dizayn etmiş, bütün badireleri o atlatmış, bütün sıkıntılarla o göğüs göğüse çarpışmış, araziye inmiş, oy toplamış, millete umut vermiş, millet de buna inanıp bunun arkasında yürümeye başlamış. Bu öyle zannediyor. Amerika'da Tayyip Erdoğan'ın haricinde arkasından dolanarak orada randevular almaya çalışıyor. Almanya Başbakanı Merkel diyor ki bizim Türkiye'deki muhatabımız Tayyip Erdoğan değil Ahmet Davutoğlu'dur. Bu da diyor ki he benim. Tamam mı? Bu böyle ağzı duruyor bunun, tamam mı? Nerede, ne zaman, ne konuşacağını bilmiyor. Hiçbir siyasi altyapısı yok. Milletin aldığı oylarla ortalıkta caka satan bir Ahmet Davutoğlu var. İşte bunun için AK Parti'den gönderildi. Partiyi kendi çiftliği zannettiği için. O partinin yıllardır verilen mücadelesinin üzerine konmaya çalıştığı için. Tayyip Erdoğan'ı ortadan silip Ahmet Davutoğlu figürünü ön plana koymak. Ben akademisyenim, ben hocayım, ben profesörüm, ben bilmem neyim, ben şuyum, ben buyum. İstanbul'a bir pankart astırmıştı. Yeni Türkiye'nin yeni lideri. Allah Allah. Yeni Türkiye'nin yeni lideri. Tabii ya. Şimdi anladınız mı Ahmet Davutoğlu'nun niçin AK Parti'den şutlandığını? Bütün MYK oturdu. Ahmet Davutoğlu'na dedi ki arkadaş sana yetki metki yok. Niye? Senin ağzın durmuyor. Sen boyundan büyük laflar konuşuyorsun. Sen hiçbir tarlada, hiçbir emekte hakkın yok. Oturmuş hasatı sen toplamaya çalışıyorsun. En nihayetinde bir yılın sonunda altılı masada bunu gördü. Altılı masada dedi ki bu Ahmet Davutoğlu denen adamın hiçbir ağırlığı, özgül ağırlığı yok. Konya'dan aday yap bunu, Konya'dan bile kazanamaz. Kendi köyünden aday yap, kendi köyünden bile kazanamaz. Şimdi böyle bir Ahmet Davutoğlu'yla oluşturulan masa Türkiye'ye umut verecek, öyle mi? Al işte yarı yolda patlattı bütün masayı. Masaya, bütün ülkeye dedi ki bizim kurduğumuz altılı masa var ya, eski koalisyon hükümetleri gibi olacak. Biz paylaşacağız, bakanlıkları paylaşacağız. İşte savunma sanayi sende, teknoloji bende, tarım sende, adalet bende, işte içişleri orada, Türk Silahlı Kuvvetleri savunma sanayini onu birine rezerv ettiler. Onu kime rezerv ettiler bilmiyorum onu. Ha, biliyorum da bilmiyorum. Ahmet Davutoğlu bütün manzarayı Türkiye'ye gösterdi. Türk milleti böyle yedi kocalı hürmüzün olduğu bir evden sağlam çocuk beklemez. Onun için de bu tarz bunlara prim vermez. İşte çarşı böyle karıştığı için bir tarafta Ekrem İmamoğlu'nun salvoları, öbür tarafta Kemal Kılıçdaroğlu'nun saçma saçma açıklamaları, onun yanında Türkiye'ye anlatılan yeni teknoloji. En sonda bu Ahmet Davutoğlu çıkıp masayla alakalı bütün ana düşünceyi, ana mantığı böyle saçma sapan konuşmalarla ifşa ettiği için Özgür Özel'e dediler ki hemen bir gündem oluştur. Hemen bir Türkiye'nin gündemine yeni bir şey atalım. Süleyman Soylu'nun işte şu var, bu var, cart var, curt var, bunları konuşalım diye. Ahmet Davutoğlu'nun ne bu ülkeye ne bu millete dair hiçbir bilgi birikimi, hiçbir emeği, hiçbir hayali yok. Kibir dağlarının zirvesine oturmuş ve bu ülkedeki bütün olan biteni kendisinden ibaret zanneden Ahmet Davutoğlu'nun, çok net olarak söylüyorum, kendi köyünden aday olsun, Allah'ın kulu buna oy vermez. Altılı masa şunu görmesi lazım. AK Parti çıkmalarıyla bu araba yürümez. Bunlar AK Parti'nin çıkmaları. Ali Babacanlar, ondan sonra Ahmet Davutoğlu ve bunların ne ülkeye, ne millete, ne devlete hiçbir faydaları yok. Bu milletin yarınlarına dair de bir planları yok bunların. Bunlar akademisyen. Bunlar devamlı otururlar, tez sunarlar, onu anlatırlar. Bunlara mikrofonu ver, 2,5 saat konuşur. 2,5 saatin hepsini topla, 10 dakikalık verimli cümle bir araya getiremezsin. Saraçhane'de Ekrem İmamoğlu bir şov yapacaktı ya, bütün liderleri falan topladı oraya. Saraçhane'de. Gelen kitle kim? Cumhuriyet Halk Partisi'nin kitlesi. CHP seçmeni var orada. Biraz da İyi Parti serpiştirmişler. Öyle bir kitle var orada. Abi Meral Akşener çıktı. Ulan Meral Akşener konuşur. Niye konuşur? Zaten oradaki kitlenin yarısı İyi Parti'nin kitlesi. 10 dakika konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri Kemal Kılıçdaroğlu çıktı. O da bir 10-12 dakika falan konuştu. Ki seçmen onun seçmen, kitle onun kitle. Abi Ahmet Davutoğlu çıktı, 28 dakika konuştu. 28 dakika. Niye?
Çünkü bu devamlı konuşuyor. Bunun ağzını tutamıyorsun. Onun için Şirin Payzın patladı ve Ahmet Davutoğlu'na dedi ki arkadaş dedi ya %0.1'lik, o öyle değil %1 dedi değil mi o? Tamam. %1'lik bir oyun var, bıdı bıdı ne ağzın duruyor ne elin duruyor ne kolun duruyor. Halen daha böyle ortalıkta işte eski başbakan %49 oy almış başbakan bilmem ne almış. E al bakayım şimdi seçim gelecek. O %49'un %1'ini al bakayım. Bir al bakayım. %49'un %1'i ne yapıyor? 0.4. Onu da alamıyor ya. Ana daha az. 0.03 mi ne? Öyle bir şey var. Bir de bunun yanında Ali Babacan var. Ekonomiyi ben düzelttim. Şurayı şöyle yaptım. Lan Tayyip Erdoğan dedi ona lan yürü git. Benim okey demediğim, benim tamam demediğim hangi bir şeyi sen yapabilirsin? Veyahut da bu ülkede ekonomide bir darlık olsa Ali Babacan'dan kim gider de hesap sorar? Bu millet ne zannediyor kendisini bilmiyorum ki. Hani davul birinin boynunda, tokmak birinin elinde. Ne kadar güzel ya. Ahmet Davutoğlu altılı masanın bir yılda yaptıkları bütün toplantının sonucunda ortaya çıkardıkları şeyi kamuoyuyla paylaştı. O altılı masa bu milletin geleceği için bir araya gelmiyor dostlar. Veyahut da o 6+1 masanın altındakiler de var. O masa bu ülkeyi bölüp parçalamak, bu ülkenin bütün kazanımlarını yerle yeksan etmek ve Tayyip Erdoğan'ın ne pahasına olursa olsun. Bu arada memleket işgal olacakmış. Olsun abi. Yeter ki bu Tayyip Erdoğan gitsin modundalar. Ve böyle bir yıllık çalışmanın tabiri caizse altılı masanın sözcüsü olarak Ahmet Davutoğlu çıktı, kalktı bir açıklama yaptı. Bir sonrakinde onu düzeltmeye çalışırken başka bir halt diyor. Onu düzeltmeye çalışırsa başka bir halt diyecek. Böyle devam ediyor. Onun için AK Parti'den gönderildi. Saçma saçma konuştuğu için, hikmeti kendinden bildiği için, kendisini böyle herkesin üstünde, herkesten daha akıllı, herkesten daha bilgili, herkesten daha popüler gördüğü için AK Parti'den şutlandı. Burası bir ekip işidir. Burada bir teşkilat var. Bu teşkilatın lidere ihtiyacı yok. Bu hareketin lideri Tayyip Erdoğan'dır. Kendisi Cumhurbaşkanı oldu. Bir başbakanlık, genel başkanlık yapılması lazım. Tayyip Erdoğan kimi işaret ederse millet onunla yoluna devam eder. Bunu Ahmet Davutoğlu göremedi. Veyahut da etrafındakiler bunu göstermediler. Gelecek Partisi'nin vatandaşta bir oyu yok. Gelecek Partisi'ne yönetici olan veya oy verenler kimler biliyor musunuz dostlar? Tayyip Erdoğan'la siyasi arenaya çıkmış. Daha sonradan 3-5 yıl bir yerlerde görev yapmış. Efendime söyleyeyim bir yerde milletvekili olmuş, bir yerde il başkanı olmuş, ilçe başkanı olmuş. Daha sonradan vakti geldiğinde ya becerememiş veyahut da yeni arkadaşlar gelmiş. O arkadaşlar diskalifiye olunca intikam duygusuyla siyaset yapmaya çalışanların toplandığı yerdir Gelecek Partisi. İntikam siyaseti yapıyorlar. Bütün dert, bütün çabaları Bütün söylemleri AK Parti'ye zarar vermek, Cumhur İttifakı'na laf söylemek ve oradaki o birlikteliği, o gücü yerle yeksan etmek. Bütün siyasi uğraşları bunun üzerine. Memleketle alakalı, milletle alakalı hiçbir dertleri, hiçbir hayalleri, hiçbir planları, hiçbir projeleri yok bunların. Kendi başlarına da bir özgül ağırlıkları olmadığından altılı masaya kendilerini bir şekilde yama ederek oradan Tayyip Erdoğan'a, AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na vuracaklarını, zarar vereceklerini zannediyorlar. Eskilerin bir sözü vardır. Cürmün kadar yer yakasın diye. <laughs> Ahmet Davutoğlu'nun ve Gelecek Partisi'nin ulan cürmü ne ki bir yer yaksın. Ama bunu bir yıl sonra görmeye başladı bu altılı masanın mensupları ve destekçileri. Bu Ahmet Davutoğlu'nun hani siyaseten boş bir teneke olduğunu. Bu akademisyen. Bu yazsın konuşsun. Bıdı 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 bıdı. Ömrü hayatında bu ülkede ticaret yapmamış, arazide siyaset yapmamış, hiçbir şey yapmamış. Tayyip Erdoğan'ın ve arkadaşlarının verdiği o çetin mücadele sonrası elde ettiği kazanımların üzerine oturmaya çalışan bir kişiydi Ahmet Davutoğlu. AK Parti'dekiler de salak değiller. O bütün gayretlerin, emeklerin, çabaların üstüne oturmaya çalışan Ahmet Davutoğlu'na Şutingen Hava Yolları'ndan bir tane bilet aldılar. Bak işine dediler ona. Şirin Payzın tabiri caizse. Şimdi bekliyoruz. Şimdi o Gelecek Partisi'nin mensuplarından, başkan yardımcılarından, milletvekillerinden, o eski milletvekillerinden, il başkanlarından, il başkan yardımcılarından hepsinden şimdi bu Şirin Payzın'a ağzının payını vermelerini bekliyoruz. Sizin genel başkanınıza dedi ki otur aşağı dedi küçük enişte. Sen %1 bile değilsin. Sen kalkmışsın ülkeyi şöyle yöneteceğiz. Bizim imzamız olmadan Cumhurbaşkanı. Sen kimsin dediler ona ya. Sen kimsin? Öyle ortalıkta masada ötede beride eski başbakan diye ortalıkta gezinme. O başbakanlığında seçilme meçilme de yok. Tayyip Erdoğan seni oraya atadı. Ondan sonra da al aşağı etti seni. Artık kendi aralarında gerçekleri konuşmaya ve birbirlerinin yüzlerine tokatı şamarı patlatmaya başladılar. Şimdi ortada arkadaşlar ne bakanlıklar var, ne bir ülke var, ne yönetecekleri bir şey var. Kendi bakış açılarında ne ortada bir tane pasta var. Hiçbir şey yok ortalıkta. Kedi köpek gibi birbirini yiyorlar. Sen bir de düşünsene. Eskilerin bir anlattığı bir menkıbe var. Şeyhle beraber yanında işte hocaları, yanında dervişler beraber yoldan yürüyorlar. Yol üstünde de 2-3 tane köpek böyle birbirleriyle oynuyorlar. Böyle işte ufaktan böyle o onu ısırıyor, o onunla oynuyor. Toprağa yatıyorlar, yuvarlanıyorlar. Hoca geçerken bakmış ona o şeyh. Yanındaki dervişler de demişler ona ki efendim gördünüz mü nasıl böyle köpekler birbirleriyle oynaşıyorlar? Nasıl sevimliler değil mi? Nasıl böyle kardeş kardeş bir aradalar? Şeyh demiş ki aralarına bir tane kemik at, o zaman görürsün ne yaptıklarını. Şimdi ortada kemik olmadığı zaman köpeklerin birbiriyle oynaşması gayet normal. O köpeklerin gerçek yüzünü görmek istiyorsan aralarına bir tane kemik at demiş şeyh.
Şimdi ortada paylaşacakları hiçbir şey yok. Bildiğin gün programı yapıyorlar. Altın günü gibi bir araya geliyorlar. Temel Karamollaoğlu da Kastamonu sarımsağı, Tokat'ın yaprak sarması, onun yanında işte bilmem nerenin tarhana çorbası, öyle bir sepet hazırladı. Bir de zeytinyağlı sabun sağlıklıdır, çok iyidir. Ne yapacaksın onu? 80 yaşındaki adamla neyi konuşacaksın? 80 yaşındaki adamla konuştun mu romatizmaya ne iyi gelir? Hangi ılıcaya, hangi kaplıcaya gitsek daha iyidir? Onları konuşursun. Başka ne konuşacaksın onunla? Böyle bir masa bir sene toplandı. Bir sene sonra geldiği nokta. Bakın ortada pay edebilecekleri hiçbir şey yokken birbirine girdiler. Allah muhafaza onların paylaşacakları bir ülkeyi koyun önlerine, yemin ediyorum birbirlerine roketle saldırırlar. Sonra faturayı kim öder arkadaşlar? Faturayı bu siyasiler mi ödeyecekler? Faturayı bu millet ödeyecek. Bu ülkenin başına Ahmet Necdet Sezer'i tavsiye ile getiren Bülent Ecevit'ti. Bülent Ecevit getirdi Ahmet Necdet Sezer'i. Sonra Ahmet Necdet Sezer Ecevit'e bir kitapçık fırlattı. Bedelini bu millet ödedi. Sizin kendi aralarınızdaki kavgaların bedelini millete ödeteceksiniz. Bu millet artık bedel ödemek istemiyor. Bu millet bedel ödemek istemiyor ve ödemeyecek. Ve böyle yamalı bohçalarla kimin tarafından desteklendiği, kimin mantığına hizmet ettiği belli olmayan bir masaya bu millet bu ülkeyi teslim etmez. Bu millet bu otobüse bir tane şoför ister. Bir tane şoför. Direksiyonu bir kişi tutacak. Direksiyonu 6 kişi tutarsa bu otobüs devrilir. Biri oraya çekecek, biri buraya çekecek. Ki altısına da razıyız. Bir de görünmeyen var. Asıl iş orada. Ahmet Davutoğlu'nu bir yıl sonra en nihayetinde bu ülkede muhalif kanatta gördü. Ahmet Davutoğlu'nun boş boş konuştuğu, hiçbir siyasi background'unun, geçmişinin olmadığı, başarılı bir siyasi background'unun olmadığı, ülke nazarında, vatandaş nazarında hiçbir karşılığının olmadığını artık bu altılı masada görüyor ve dillendiriyor. Geçmiş olsun. Bir kere bir şey söyleyeyim. Eskiler şöyle bir şey söylerdi. Şimdi mesela diyelim ki böyle Anadolu'da insanlar birbirleriyle çok konuşurlar. Abi işte filanca bir yerde bir fabrika var. Şu kadar da para kazanıyormuş. Adam onu satacak. Biz alalım onu abi. Normalde fiyatı 10 lira. Bize 8 liradan veriyorsun. Adam der ki oğlum o fabrika para kazansa o iş bize düşmez. Bizden önce birileri girer alır onu. Eğer bize kadar düşmüşse anla ki bu fabrika hiçbir şey yapamıyor, hiçbir şey üretemiyor, hiçbir şey satamıyor. Eğer bu başarılı bir tesis olsaydı, bu tesisin yarınlara dair umut verici bir tablosu olsaydı bu bize düşmezdi diye. Ulan Ahmet Davutoğlu'nun elle tutulur bir yanı olsaydı, millete, memlekete, siyasete bir Faydası olmuş olsaydı AK Parti bir halleder onu, yine kendi içinde tutardı onu. Bir şey yok ki bunda. Attı onu çöpe. Ali Babacan aynı. Hani bir portakalın içerisinde biraz vitamin vardır. O vitamini aldın mı posayı atacaksın. Ben hep bunu söylüyorum onu. Bazıları şunu söylüyor. İşte Tayyip Erdoğan, herkes Tayyip Erdoğan'a ihanet etti. Kim ihanet etti? Ahmet Davutoğlu ihanet etti. İşte Ali Babacan ihanet etti. Daha öncesinde işte Abdullah Gül ihanet etti. Bülent Arınç ihanet etti. Abdülatif Şener ihanet etti. İşte bilmem şu ihanet etti bu. Ben onların hiçbir tanesini kabul etmiyorum. Tayyip Erdoğan'ı sırtından bıçaklayacak ve onlara ihanet edebilecek çapta değil bu adamlar. Ben onu, belki birileri buna katılır, belki katılmaz. Bu benim şahsi yorumumdur. Ben Tayyip Erdoğan'ın böyle yaşım gereği yaklaşık bir 30 senesini, siyasette 30 senesini, yani 90'lardan başlayıp ta 2023'e kadar gelen bu süreci birebir takip eden birisi olarak şunu çıkarıyorum ben bu gördüklerimden. Tayyip Erdoğan öyle bir siyasetçi, öyle bir siyasetçi ki kimle nereye kadar gideceğini çok iyi biliyor. Şimdi mesela bir yola girersiniz, bir köy yoluna gireceksiniz. Dersin ki abi burayı böyle 4x4 bir jiple gideyim. Ondan sonra o köy yolu biter, o stabilize yol biter. Ardından asfalta gireceksiniz. O 4x4 jiple o asfalt yolda gidilmez abi. O zaman oraya başka bir araç organize edersin. Şimdi o jipi bırakıyor ya Tayyip Erdoğan. Millet diyor ki bak bu jip buna ihanet etti. O jiple ancak o yol gidilecekti. Ali Babacan'la Tayyip Erdoğan ekonomik olarak gelebileceği yer bu kadardı. Ahmet Davutoğlu'yla o kriz ve geçiş döneminde onunla gidilmesi gerekiyordu. Tayyip Erdoğan onu kullandı ve yoluna devam ediyor. Birileri Tayyip Erdoğan'ı kullandı, Tayyip Erdoğan'a ihanet etti. Ben onu çok sağlıklı bulmuyorum o yorumu. Ben Tayyip Erdoğan'ın burada bu ülkedeki siyasetçileri, tipleri az buçuk tanıdığını, bildiğini, kimin nasıl bir vasfı vardır, nereye kadar gider onu Tayyip Erdoğan görüyor. Ahmet Davutoğlu, yazık oldu Ahmet Davutoğlu'na. Kesinlikle Ahmet Davutoğlu'na yazık oldu. Ya var ya bir şey söyleyeyim mi? Bazı noktalarda hani bırakmak gerekiyor ya. Lan başbakan başbakan oldun, tamam görevden alındın şu bu falan. İçeride o çok da konuşulmadı. Sen de çıktın kalktın dedin ki ben AK Parti'nin haricinde başka bir partiye geçersem, başka bir yerle siyaset bir şey yaparsam gelin benim suratıma tükürün. Böyle büyük büyük de boyundan büyük laflar da konuştun. Abi çekil kenara da yine bir ortama girdiğin zaman insanlar eski başbakan diye bir düğme iliklerler önünde. Saygı gösterirler sana, hürmet gösterirler sana. Öyledir, Anadolu'da öyle söylerler. Yani yine böyle hani örnekler veriyorum ama konuyu daha anlatayım diye, rahat anlatayım diye. Ya abi yani yoksa itin hatrı vardır sahibinin hatrı. İnsanlar belli makamlarda oturuyorlar. Ya adam 30 sene önce bir zaman bir bakanlık yapmış. Halen daha sokakta sayın bakanım diye kendisine hürmet ediliyor.
Abi sen de işte yakala da burayı. Ne oldu? Şu anda %52-53 Türkiye'nin kesimi Cumhur İttifakı Ahmet Davutoğlu ile alakalı hani tamamen negatif bir algıya sahip. Onun yanında karşı mahalle biraz daha seni böyle bir yerlerde tutuyordu. O rüzgarla gidiyordun. Şimdi onlar da gömüyor seni. Abi istenmiyorsun ya. Hakikaten ne kadar zor bir şey ya Uğur. Bütün ülke tarafından istenmemek. Allah affetsin, ne diyeyim.